Çocuklar şimdi bakalım bir kimyasal reaksiyonda ne değişir, ne değişmez, ne sabit kalır ya da değişebilir, değişmeyebilir. Hadi onlara bir bakalım. Şimdi bir, adımız gibi bileceğiz. Toplam kütle değişmeyen özelliklerin başında geliyor. Neden? Şimdi normalde atomun çekirdeğinde neler vardı? Protonlar ve nötronlar vardı. Yörüngede ise işte elektronlar vardı değil mi katmanlarda? Şimdi kimyasal reaksiyon dediğimiz şey elektronların alınması ya da verilmesi ya da ortaklaşa kullanılması sonucu oluşan şeylerdir. Yani çekirdekte bir değişim meydana gelmez. O yüzden proton ve nötron sayısı değişmeyecektir. Ve proton ve nötron sayısı da zaten kütle numarasına eşit olduğu için kütle hiçbir zaman değişmeyecektir. Ne diyorduk biz? Kütleye değişmeyen madde miktarı diyorduk. İşte kütlenin değişmeyen madde miktarı olmasının sebebi de budur. Nükleer tepkimeler yani çekirdek tepkimeleri dışında hiçbir zaman kütle değişmez. Yani mesela bakalım 32 gram kükürt girmiş, 32 gram oksijen girmiş reaksiyona ve 64 gram ne oluşmuş? Kükürt dioksit oluşmuş. Zaten bunlara bakmasak bile, altındakileri yazmasa bile şimdi atomların sayıları korunmuş değil mi? Mesela kükürt simgeleyen atomdan bir tane girmiş, bir tane çıkmış. İki tane oksijen girmiş, iki tane çıkmış. Atom sayısı değişmediğine göre atomun kütlesi o zaman değişmeyecektir değil mi? Ama bakın size reaksiyonlarda genelde şöyle oluyor. Bunu bir önce şuraya bir yazalım. Bir tane kap verdi diyelim. Şuraya da işte terazi koydu. Klasik. Bunun içinde bir kimyasal reaksiyon gerçekleştirdi. Gerçekleştirmeden önce şimdi metalleri şuraya koydu diyelim. Şunun içinde belli bir miktar asit olsun. İşte toplam 150 gram gösteriyor. İşte bunu bunun içine attı. Reaksiyon sonucunda tartıya bir baktı. 120 gram çıkmış. Hani kütle korunuyordu? Çocuklar kütle korunuyor. Ama metali bunun içine attığım zaman bir reaksiyon oluşuyor. Ve bu reaksiyon sonucunda eğer bir gaz çıkışı varsa ve ben reaksiyon olan kabın ağzını kapatmadıysam bu gaz dışarı çıkacaktır. Bu fark da oradan kaynaklanır. Yani bu kütlenin değişmediği anlamına gelmez. Sadece sistemden bir gaz çıkışı olduğunu gösterir. Yani siz bu iki sisteme bakarak kütle korunumunu ispatlayamazsınız ama şu çıkarıma varabilirsiniz. Eğer bir reaksiyon sonucunda reaksiyonun gerçekleştiği kabın ağzı kapatılmadıysa ya da bir balon takılmadıysa vesaire bir kimyasal son kütlenin ilk kütleye eşit olmadığı durumlar olabilir. Bu da gaz çıkışından kaynaklanıyordur. Şimdi bakın şurada bazı grafikler vermiş. Şimdi ben şu grafiklere baktığımda Şu grafiğe bakarak bu kimyasal reaksiyonu yazabilir miyim? Şimdi zamanın sıfır olduğu noktada A'dan hiç yokmuş değil mi? En başta bir miktar B'den varmış, bir miktar da C'den varmış ve bunların kütleleri zamanla azalmış. Demek ki B ve C giderek neye dönüşmüş? A'ya dönüşmüş. Doğru mu? Değil mi? İşte kütlesi en başta olup da kütlesi azalanlar girenler, en başta olmayıp da sonradan kütlesi artanlarsa ürünlerdir. Şimdi ben bu grafikten bir de ne anlıyorum? Şimdi C'ye baktığım zaman kabın içerisindeki elimdeki C'nin hepsi bitmiş değil mi? Artan yok. Ama B'den atıyorum 50 gram girmiş. Şurayı da 30 desem reaksiyona ne kadar girmiş diyebilirim? 20 gramı girmiş diyebilirim değil mi? Yani şu 30 gram bana artan maddenin kütlesini verecektir. Doğru mu? Hadi buradan hareketli sorulara bir bakalım beraber. Şimdi öncelikle şu grafiği bir yazalım. Burada kütlesi azalan hangileri? L ve M. O zaman L artı M neyi oluşturacak? K'yı. Ve şurada bir soru işareti var. Şimdi K'dan ne kadar oluşmuş bir bakalım. 65 gram oluşmuş. Doğru mu? Şimdi en başta ne kadar varmış elimde ürünlerden? 55 gram L'den varmış. 30 gram M'den varmış değil mi? Ve reaksiyon sonucunda M'den hiç kalmamış. O zaman 30'un da 30 girmiş midir? Girmiştir. Bununla bunun toplamı 65 olacağına göre bundan kaç gram girmiş olmalı? 35 gram girmiş olmalı değil mi? Ne kadar artacak o zaman? 55 vardı elimde. O zaman 20 gramı artmış demektir. Yani reaksiyon sonucunda şuraya ne yazmam gerekir? 20 gram yazmam gerekir. Çocuklar yani kabın içerisinde yani elimde bulunan tüm maddenin hepsini kullanacağım diye bir durum yok. Yani bu yemek yapmak gibi. Mesela siz 2 bardak pirinçle 2 bardak, yani mesela 1 bardak pirinçle 1 bardak su olsun ölçünüz. Yani bir bardak pirinci pilava dönüştürmek için bir bardak suya ihtiyacım olsun. 2 bardak pirincim varsa 2 bardak suya ihtiyacım vardı değil mi? Ama mesela elimde 3 bardak pirinç olsa 2 bardak su olsa ben o 3 bardak pirinci kullanamam değil mi? Çünkü o pilavın bir ölçüsü var. Bir kuralı var. 2'ye 2, 1'e 1, 3'e 3 girmek zorunda. O yüzden artan olabilir kimyasal reaksiyonlarda. Hadi şuna bakalım. Bakın bu da çok basit. Kütlesi azalanlar hangileri? X2 ve Y2. O zaman bunlar reaksiyona girenler değil mi? X2 artı Y2 ne oluşmuş? XY oluşmuş. Hiç tepkime denkleştirmeyle falan uğraşmayacağım. Zaten kütleden gideceğim. Şimdi ne kadar oluşmuş? Önce oluşanı bir yazayım. 8 gram oluşmuş. Şimdi en başta elimde ne kadar X2 vardı? 4,2.
Ne kadar Y2 vardı? Yine 4,2. Hangisi tamamen tükenmiş? Y2'nin hepsini kullanmış. Bak hiç kalmamış. O zaman 4,2 gram Y2'nin hepsi kullanılmış. Doğru mu? O zaman ben ne ile neyi toplarsam 8 yapar? O zaman 3,8 gram da X2'den girmiş midir? Girmiştir. Elimde en başta ne kadar var? 4,2. O zaman ne kadar kalmıştır? 0,8 gram X2 artmıştır değil mi? O zaman buraya ne yazacağım? 0,8 gram yazacağım. İşte bu kadar basit. Hadi birkaç daha şimdi kütlenin korunumunu öğrendik. Peki başka neler korunur? Atomun cinsi mutlaka korunmak zorunda çocuklar. Yani burada hidrojen girip de bu hidrojen girip de burada azota dönüşmez. Hidrojen evet yeni bir bileşiği oluşturabilir. Yeni bir bileşiğin yapısına katılabilir. Ama o atom hidrojen atomu olarak reaksiyon sonucunda kalmak zorundadır. Çünkü bir atomun kimliğini belirleyen şey neydi? Proton sayısıydı. Proton sayısı değişmediğine göre o atom başka bir atoma dönüşemez. Yani hidrojen gidiyorsa hidrojen girmek zorunda. Oksijen giriyorsa oksijen çıkmak zorunda. Yani baktığım zaman bakın 4 tane ne girmiş? Hidrojen girmiş. 1, 2, 3, 4. 4 tane hidrojen çıkmış. 2 tane oksijen girmiş. 2 tane oksijen çıkmış. Yani atom cinsi ve sayısı mutlaka korunmak zorunda. Yani reaksiyon sonucunda uzaya çıkacak hali yok ya. Değil mi? O yüzden bu mutlaka böyle olmak durumunda. Başka ne korunur? Toplam proton sayısı korunur. Çünkü bu reaksiyon elektronların alışverişi ya da ortaklaşa kullanılması sonucu meydana gelen bir durum. Yani çekirdeğin içinde herhangi bir değişme meydana gelmez. Çünkü bir kimyasal tepkime, bu bir nükleer reaksiyon, çekirdek tepkimesi değil. Doğal olarak toplam nötron sayısı da değişmeyecektir değil mi? Evet. Burada toplam elektron sayısı da değişmez. Şimdi toplam elektron sayısı ne demek? Örneğin bakalım. Mesela sodyum artı klor girsin. Sodyum klor oluştursun. Burada sodyum klora bir elektron versin. Bu durumda bunun elektron sayısı 1 azalırken bunun elektron sayısı 1 artıyor değil mi? Yani toplam ortamdaki elektron sayısında bir azalma meydana gelir mi? Bir azalma meydana gelmez. O yüzden toplam elektron sayısı mutlaka korunmak zorundadır. Peki neler değişir? Bakalım. Kimyasal özellik. Buna en güzel böyle bir klişe bir örnek olacak ama mesela hidrojenle oksijeni reaksiyona soktuğum zaman H2O oluşuyor değil mi? Şimdi burada Şuraya 2 yazdığım zaman, şuraya 2 yazdığım zaman olay reaksiyonu denkleştirmiş oluyorum. Şimdi şu aslında yanıcı bir gaz. Şu da yakıcı bir gaz. Yani hidrojene ateşi yaklaştığın zaman alev alır. Oksijen de yakıcı bir gaz. Yani oksijenin olmadığı ortamda bir yanma reaksiyonu gerçekleşmez. Ama oluşan su söndürücü özellikte bir madde. Yani yeni oluşan madde kendini oluşturan maddelerin özelliklerini taşımaz. O artık yepyeni bir maddedir. Hani kimyasal değişim sonucu diyorduk ya, kimliği değişir. Artık yepyeni bir maddedir diye. O yüzden kimyasal özellik mutlaka değişir. Peki fiziksel özellik? Çocuklar zaten fiziksel özellik mutlaka değişir değil mi? Kimyasal özellik değişiyorsa fiziksel özellik de mutlaka değişmek zorunda. Değişir. Geldim atomun elektron sayısı. Yine şuradan yola çıkalım. Mesela farklı bir reaksiyon yazalım hadi. Şöyle olsun. F ile O2 reaksiyona girsin. İşte demir oksit oluştursun vesaire vesaire. Tepkimeyi denkleştirmeyeceğim şimdi. Burada demirden oksijene ve elektron geçişi meydana gelir değil mi? Yani bu atoma ait elektron sayısında bir azalma meydana gelir. Bu atoma ait bu elektron sayısında bir artma meydana gelir. Yani atomların elektron sayılarında değişmeler meydana gelecektir. Değişir. Fiziksel haller. Örneğin mesela hidrojen klorürle sodyum hidroksit reaksiyona sokalım. Mesela şu sıvı, şu sıvı ne olacak? Burada NaCl oluşuyor. Katı fazla. Sonra ne oluşuyor? Su oluşuyor. Sıvı fazla. Bakın değişebiliyor. Ama illa değişmek zorunda da değil. Mesela burada kimyasal faz değişmiş ama şurada kimyasal faz değişmemiş. Bunun hiçbiri değişmeyebilir. Tamamı da değişebilir. O yüzden fiziksel haller değişebilir, değişmeyebilir. Geldim molekül sayısına. Şimdi molekül sayısından bahsederken şöyle diyeyim. İki tane reaksiyon yazayım. Mesela Na artı Cl olsun. NaCl'yi oluştursun. Bakın bir molekül bundan girmiş. Bir molekül bundan girmiş. Bir molekül bundan oluşmuş. Yani toplamda iki molekül bundan girerken bir molekül bundan girmiş değil mi? Ve burada Toplam molekül sayısı değişmiş. Ama farklı bir reaksiyon yazalım. Mesela metanın yanma reaksiyonu yazalım şuraya. CH4 artı O2 olsun. Karbondioksit ve su oluşsun. Şuraya 2 yazdım. Şuraya da 2 yazdım. Bakın şundan bir molekül girdi. Şuradan 2 molekül girdi. Bundan toplam 3 molekül girdi değil mi? Toplam yine 1 molekül buradan, 2 molekül buradan, 3 molekül mü girdi? Çıktı. Bakın burada da molekül sayısı korundu. Yani toplam molekül sayısı korunabilir, korunmayabilir. Buna bağlı olarak hacim içinde korunabilir, korunmayabilir diyelim. Basınç içinde korunabilir, korunmayabilir ifadelerini söyleyebilirim. Ama kesin değişecekler vardır ama bu reaksiyon türüne göre şunlar korunabilir, korunmayabilir. Yani o yüzden artı eksi yazdım.